Oy. Bu maçı kaybeden kadrosundan bir oyuncuyu silecek. İnşallah kazanırım. Kadro çok iyi ama kimse gitmesin ya, kimse. Ama sen ne zamandan beri var? O olmasın. Kimi seçecektim ya? Arsenal, evet. Arsenal Dortmund maçı. İnşallah yenip de bir şey. Bir tane oyuncum silinmez. Hadi. Seç herhalde Dortmund'u. Sarı duvar. Bence Gyökeres oynasın. Gyökeres. Yok oyna. Eze var. Mikel Merino. Arkadaşımız da YouTube videolarına devam ediyor. Başarılarının devamını bekliyorum arkadaşımızın. Hadi. İnşallah alırız. Ve şimdi maç çok zor ama olsun.
Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda. Burada olmak gerçekten muhteşem. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı.
Raya. Ya, pardon. Offside.
Elleriyle teslim etti. Offside'e yakalandı.
Can sıkıcı bir durum. Pas yerini bulamadı. Vuruyor.
Direkt.
Direğe çarpıyor. Güzel bir koşuyla başladı.
Aa.
Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Doğru.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Yok diyor.
Bukayo Saka.
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Arka direğe doğru gönderdi.
Arkadaşları ceza sahasında sıra olmuşken yapılacak iş değil.
Arsenal henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil. Etrafında kimse yok. Geçmeyi başardı. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Serhou Guirassy. Brandt. Hedefini bulamadı. Brandt. Şut şansı.
Ya hayır ya.
Ağları buluyor. Ve avantajı ele geçiriyorlar.
Evet, son pas çok önemli.
Hayır ya, oyuncum gidecek of.
Bu seferki de şahaneydi.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Güzel bir internet. Yarrak gibi internet. <laughs> Tövbe tövbe. Amına koyayım ben böyle internetin.
Hakemin dikkatini üzerine çekti. Artık çok dikkatli olması gerekiyor.
Evet, kendine çeki düzen vermezse durdurup hakemin müdahale etmesi gerekecek.
Şu anayın ama.
Birilerini arıyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Amına koyayım ben böyle internetin.
Pas isabetsiz. Ve pasa müdahale geldi. Pasını verdi. Aradan güzel bir pas geldi.
Ananın
Salih Özcan. İyi okudu. Etkili bir hamle. Tehlikeli bir pas.
çok kötü pas ama.
Taç kullanılacak. Trossard bitirebilecek mi?
Yapma ya.
Arsenal ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Kısa oynamayı seçtiler. Kaleyi deniyor.
Gyökeres.
Gol geliyor. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
1-1.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Muhteşemdi. Ustaca bir dokunuşun ardından topu ağlara yolladı.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Arsenal skoru eşitledi.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor.
Bomboş.
Keyifler yerinde.
Şut mu geliyor? Sert bir hamle.
Pazara makkala git. Makkal ne bakkala gittiler.
Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
Bizim herif de bakkala gitti.
İyi oynadı.
Pazara gönderdi.
Tehlikeyi önlemeyi başardı. Güzel bir pas geldi. Brandt pası yakalamak istiyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Ve topu rakibe hediye ediyor. Güzel okudu. Top onu bulursa bir şans doğabilir. Bitirebilir mi? Ve top ortada. Değerlendirebilir.
Oy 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 oy. 2-1.
Arsenal'ın golü. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Kahraman kaleci nihayetinde başarılı ve ilk devre tamamlandı.
45 artı 6'da 2-1.
Herkes bitti diye düşünürken mükemmel bir geri dönüş izledik. Kolay kolay unutulmayacak bir maç. İlk 45 dakika tamamlandı.
Nefes kesici bir ilk yarı izledik. Yaşadığım adrenalini kelimelerle anlatmam imkansız. Akıl almaz pozisyonlar, muhteşem geri dönüşler, heyecanın tavan yaptığı anlar. Ne ararsan vardı bu devrede. Bakalım ikinci yarıda neler olacak?
Pardon. Da.
Devreyi tamamlıyoruz. 2-1. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Şut deniyor.
Yedik. Yedik ama ya.
Topu ağlarla buluşturuyor.
Yedik.
Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz. Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
Şut geldi. Gol! Arsenal'ın golü.
3-2.
Ve bir kez daha öne geçiyor.
Bildiğin tek başına inanılmaz soğukkanlı.
Evet, ne yapmak istediğini baştan beri biliyordu. İçgüdülerine güvenmenin mükafatını aldı.
Arsenal artık önde. İyi yolladı.
Güzel şut.
İyi deneme. Çok iyi deneme.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı. Yazık oldu açıkçası.
Saliba. Riccardo Calafiori. İlginç bir top geldi. Güzel mücadele etti. Gross. Yaratıcı bir pas deniyor. Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık. Tutacak birini arıyor. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar.
Çok kötü.
Araya girdi. Güzel hamle. Şutu gönderdi.
Hayır. Oo, direkt.
Direkten dönüyor. Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Pas yerini bulamadı. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Fırsata dönüşebilir. Serhou Guirassy offside pozisyonunda.
Offside. Ya çok saçma sapan yere şey yapıyorsunuz ama olsun.
Rice ve müdahale geliyor. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Top kalecide.
Hadi ya.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Çok kolay top kaybediyoruz ya.
Kontratak şansları var. Müdahale hiç gecikmedi.
Harbiden de çok kolay.
Aradan bir pas. Sıyrılabilecek mi? Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Can sıkıcı bir durum. Ve top takıma geri dönüyor. Faul gibi görünüyor.
Oh.
Evet, karar da geldi. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Biraz daha kayarak oynayacağım. Ya da oynamam.
Gross. Maç süresi bitmek üzere.
Çüş amına.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Vites yükseltiyor. Eze. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Sabitzer.
Bitti.
İşte karşı hücum fırsatı. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Ve maç bitti.
Oo, helal takım, helal.
Arsenal hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı. Takdire şayan bir başarı. Başta yaşadıkları aksiliğin üstesinden gelmelerini izlemek oldukça keyifliydi.
Çok kolay oldu. Mu diyeyim, çok kolay değildi.
Gyökeres maçın adamı ödülünü alıyor.
Güzel maçtı. Ödül geldi. Yok 5000 şey. Şunlar ne ya? Ve video bitti. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.